Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kurumsal danışmanlık nedir ve bizler ne kadar doğru kullanılıyoruz? P N R olarak bizler kurumsal danışmanlık tarafımızın insan kaynakları departmanında danışan olarak çalıştığımız firmaların insan kaynakları bölümleriyle ortak işbirliği yaparak kişilerin işe alım sürecinden başlayarak performans değerlendirme yöntemleri kullanılarak doğru performanslarının değerlendirilip kişilerin günün sonunda alacakları ödül ve maaş artışlarına göre verimli ve etkin kullanılmasını sağlamaktayız. Kurumsal danışmanlık tarafında insan kaynakları dışında bizim şirketlere doğru E R P programlarını seçmelerinde, kendi sektörlerine ait doğru sektörel raporların çıkması, mali raporların ortaya çıkması için oluşturulması gereken sistemin altyapısından başlayarak temelini oturtup günün sonunda ortaya çıkacak tüm raporları beraber çıkartıp doğru analizleri yapabilmekteyiz.